Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel terbiyeli bir bakliyat çorbası hazırlayacağız. Çok leziz bir çorba oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. İlk önce birer çorba kaşığı pirincimiz, yeşil mercimeğimiz, kırmızı mercimeğimiz ve bulgurumuzu güzelce yıkayıp tenceremize boşaltıyoruz. Yıkayıp tenceremize boşalttığımız bakliyatlarımızın üzerine 6 su bardağı soğuk su ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar bu noktada. Arkadaşlar şimdi çorbamızın terbiyesini yapmaya geldi. 1 su bardağı yoğurdun içine 1 yemek kaşığı unumuzu koydum. 1 yumurta kırıyorum ve limonumuzu sıkıyoruz. Ekşiliğini siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben pek ekşi sevmediğim için şöyle yarım limondan biraz sıktıktan sonra hızlı bir şekilde karıştıracağız. Burada amaç yumurtanın iyice karıştırılıp pişmesi. Terbiyemiz gördüğünüz gibi böyle pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz. Kaynayan suyumuzdan bir kepçe aldım ve terbiyemize koydum. Hızlı bir şekilde tekrar çorbamıza ekledim. Hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor ki çorbamız kesilmesin. Gördüğünüz gibi şu an bir taşım daha kaynamaya bırakıyoruz. Arkadaşlar çorbamız için küçük bir kuru soğanın yarısını alıyoruz. Küçük küçük doğruyoruz. Pembeleşinceye kadar kavurduktan sonra daha sonra biraz pul biber, birer çay kaşığı pul biber ve nane ile birlikte ben soğanın altını kapattıktan sonra baharatları ekledim yanmasın diye. Çorbamızı ekleyeceğiz. Arkadaşlar bir de püf noktası söyleyeyim. Yoğurtlu olan çorbalarda, terbiyeli olan çorbalarda sürekli karıştırırsak özleşmelerini sağlarız. Öbür türlü su üstte yoğurt altta gibi bir görüntü oluyor. Evet arkadaşlar, soğanımızı da karıştırdıktan sonra tuzunu ekliyoruz. Çorbamızın son hali arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma girip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi günler. Yıkayıp tenceremize boşalttığımız bakliyatlarımızın üzerine 6 su bardağı soğuk su ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar bu noktada.